Evet arkadaşlar, şimdi ben size mümkün olduğu kadar sınavlarda çıkabilecek soru tipleri çözmeye çalışıyorum. Şimdi piyasada çok sayıda birbirinden gereksiz, sınavlarda çıkmayacak şekilde çok satan kitaplarda dahi yani ÖSYM formatından uzak sorularla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla bir iki tane soru çözdükten sonra bakacaksınız ki ya bu gereksiz bir kitap, kaldırıp bir kenara atacaksınız. Özellikle ne yapın? Zamanınız kıymetli olduğu için ve sınırlı olduğu için çıkabilecek türden sorularla çalışın. ÖSYM'nin zaten mantığı bellidir. Bir sorunun çözümü 1,5-2 dakika sürer ve zaman ona göre ayarlanır. Şimdi ona göre çalışırsanız daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ayşe ve Zeynep 125 basamaklı yürüyen bir merdivene yukarı çıkmışlardır. Ayşe ve Zeynep her adımda bir basamak çıkmıştır. Ayşe 45 adım, Zeynep 55 adım atarak yukarı çıkmıştır. Ayşe, Zeynep ve yürüyen merdivenin hızı sabittir. Ayşe'nin hızı 63 metre bölü saniye olduğuna göre Zeynep'in hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi biz önce Ayşe'den başlayalım. Ayşe, şöyle diyelim ve Ayşe hızını 45 adım yürümüş. Bunu onu hız olarak alırsak 45 adım bölü birim yol. Ve merdiven de bunu ne yapmış? 80 adım taşımış. O zaman hemen bunların hızlarını birbirine böldüğüm zaman V Ayşe bölü V merdiven eşittir diyoruz. 5'e böldük 9, 5'e böldük 16. Evet, Ayşe'nin hızıyla merdivenin hızı arasında bir ilişki kurdum. Şimdi geçiyoruz. Bu sefer Zeynep. Ve Zeynep eşittir. Zeynep ne yapmış? 55 adım ilerlemiş. Bunu hız olarak alalım. Sonra merdiven de bunu ve merdiven ne kadar taşımış? 70 taşımış. Bunları birbirine bölersem ne elde ederim? V Zeynep bölü V merdiven eşittir. Şunu bir sileyim ve merdiven diyeyim.
Ve merdiven diyeyim, sadeleştireyim bunu. 5'e böldüm. Ne yaptı? 11, 5'e böldüm. 14. Şimdi bunlarda VM'ler ortak olduğu için merdiven hızları, bunları birbirine bölersek merdivenler ortadan kalkar. Tamam, o zaman bölelim. V Ayşe bölü V merdiven bölü diyoruz. V Zeynep bölü V merdiven. Şu V merdivenler gider. Sonuçta V Ayşe bölü V Zeynep olur. O da hemen sonuçta şöyle bir yazalım. Ne diyeceksiniz? 9 bölü 16 idi. O da 11 bölü 14'tü. Ters çevir çarpmam halinde 9 çarpı, pardon burası 14. 9 çarpı 14 bölü 16 çarpı 11. Şimdi biz hemen buradan 2'ye bölelim. Buradan 7 kalsın. Buradan 8 kalsın. O zaman ne oldu? 63 bölü 88. Bize ne diyor? Ayşe'nin hızı 63'müş. O zaman Zeynep'te ne olacak ister istemez? 80 olacak diyoruz. Cevabımız Ceyhan olur. Geliyoruz buraya. Bize diyor ki 300 basamaklı bir yürüyen merdiven yukarı doğru sabit hızla hareket etmektedir. İki arkadaş olan Ömer ile Zehra'nın merdivenleri kullanırken kendileri de aynı zamanda kendi hızları ve merdivenler, kendi hızlarıyla merdivenleri çıkıyorlar. Ömer en aşağıdan en tepeye kadar merdiven hareket ederken 75 basamak çıkabiliyor. Zehra en aşağıdan en tepeye kadar merdiven hareket ederken 100 basamak çıkabiliyor. Buna göre Zehra'nın yürüme hızının Ömer'in yürüme hızının oranı nedir diyor. Şimdi biz şöyle diyelim. Ve Ömer ne yapmış? 75 basamak çıkabilmiş. 75 basamak. Buna ve Ömer diyelim. Ve merdiven gibi oldu. Ve Ömer. Şimdi bir de ve merdiven diyelim. Kaç olacak? 300. O zaman ben buna 225 yani bu 275 adım atarsa merdiven de bunu 225 adım taşıyacaktır. Evet, bunun hızını bu şekilde söyleyebiliriz. Bu sefer V Ömer bölü V merdiven Bunları birbirine bölelim. Ne olur? 25'e böldüğümüzde 3, 25'e böldüğümüzde kaç olur? 9 kere mi olur? 9 çarpı 25 ne yapar? 25 çarpı 9. 225 mi yapar? 9 kere 5 45 elde var 4. Evet, bunu da sadeleştiririm. 1 bölü 3 elde etmiş olurum. Tamam. Şimdi geçtik nereye? Zehra'ya. Ve Zehra bölü ve Zehra nedir? 100 adım attığına göre onun işte birim zamanda ki hızı 100 olarak alabiliriz. Ve merdiven ne yapacak onu? 300. Geriye 200'ünde merdiven taşıyacak. Ve merdiven eşittir 200 diyeceğiz. Bunları birbirine böldüğümüz zaman 1 bölü 2'lik bir oran elde etmiş oluruz. O zaman hemen az önceki iki oranı birbirine oranlayalım. Ne olacak? Ve Ömer şöyle diyelim. Ve Ömer bölü ve merdiven bölü diyelim. Ve Zehra bölü ve merdiven eşittir. Buraya 1 bölü 3 bölü 1 bölü 2 yazarsam ters çevir çarparım. Ve merdiven hızları gider. O zaman deriz ki ve Zehra bölü ve Ömer bölü ve Zehra. Buradan ne gelir? Ve Ömer bölü ve Zehra eşittir 2 bölü 3. Soruda bizim Zehra'nın Ömer'in hızını ters çevireceğiz. Ve Zehra bölü ve Ömer eşittir ne diyeceğiz? 3 bölü 2'lik bir cevap olur diyoruz. Evet, burada cevabımız Adana olur. Şimdi burayı dikkatle bakalım. Bu da güzel bir soru. Şöyle diyeceğiz. Yukarıdaki yürüyen merdivenlerin ikisi de sabit ve aynı hızla hareket etmektedir. Yani bir çıkış bir iniş şeklinde olan merdivenin hızları aynıymış. A merdiveni iniş, B merdiveni çıkış yönünde hareket ederken iniş yönünde en tepeden merdivene binen kişi hareket etmezse en aşağıya 20 saniyede. O zaman şöyle diyelim. Ne diyelim? Adam hareket etmezse 20 saniyede aşağı iniyormuş. Bu sefer Eğer iniş yönünde sabit hızla hareket eden eğer iniş yönünde kendi de sabit hızla yürürse en tepeden en aşağıya 8 saniyede iniyormuş. Ha, o zaman diyor ki bu sefer kendi de yürüdüğünde 8 saniyede. O zaman ne diyelim? Merdiven artı adam diyelim. 8 saniyede. 8 saniyede. Şimdi bu sefer diyor ki buna göre aynı kişi çıkış yönünde kullanılan B merdivenini tercih ederse aynı yürüme hızıyla en tepeden aşağıya doğru hareketli olan merdivenden kaç saniyede iner diyor. Her iki merdivenin basamak sayıları eşittir. Şimdi biz şunu şöyle söyleyelim. Diyelim ki biz bunlar buradaki zamanla hız ters orantılıdır. O zaman diyoruz ki bu ne olsun? 2V. Çarpımlar ne yapar? 40. O zaman bunu da 5V alırsak ne yapar? 40 eder. O zaman şunu diyebilir miyiz? Adam nedir? 2V hızıyla hareket ediyor. Merdiven artı adam 5V ise merdiven nedir burada? Pardon, bu sadece merdiven gidiyormuş. Pardon, şunu ters yazdım ben. Şöyle diyeceğim arkadaş. Bu durumda sadece merdiven gittiğinde adam sabitken 2V hızıyla. Merdiven artı adam ikisi birlikte hareket ettiğinde budur. O zaman şunu diyeceğiz. Merdiven nedir? 2V hızıyla hareket ederken adam 3V hızıyla hareket ediyor. O zaman şimdi yukarıdan aşağıya adam 3V hızıyla inerken bu merdivende 2V hızıyla yukarı çıktığı için hızını kesecektir. O zaman ne olacaktır? Adamın hızından merdivenin hızını çıkardık. Ne kaldı? V. O zaman diyoruz ki buradaki işte 2V hızıyla 20 saniyede çıkıyorsa o zaman V hızıyla ne olması lazım? Ters orantıdan 40 saniyede yukarı çıkar. Bizim cevabımız bu haliyle ne olur? Edirne olur. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.